Çok önem verdiğimiz gönüllülük müessesesini ülkemizde geliştirmek adına çok ciddi çalışmalar yürüttük. Bunlardan bir tanesi de bu ay içerisinde devreye soktuğumuz, canlı kullanıma aldığımız gönüllü yönetim platformumuz gönüllü ol nokta org platformu idi. Bu platform sayesinde gönüllülerimiz kendi yetkinlikleri ve kendi gönlünden kopan, bizimle paylaşmak, paylaşmak istedikleri neleri varsa ve bizim aracılığımızla hangi sosyal etkiyi oluşturabilecek, hangi iyiliği yapabilecek projeleri varsa bunları buluşturabileceğimiz ve nitelikli destek alabileceğimiz ve gönüllülük süreçlerimizi çok profesyonelce yöneteceğimiz, gönüllülük deneyimini kalitesiyle ve memnuniyet oranlarıyla yükselteceğimiz bir platform oldu. E, ve iki bin yirmi bir yılımızda e, Kızılay tarafından Gönüllülük Yılı olarak ilan edildi. iki bin yirmi bir yılında daha çok gönüllülük konuşacağız. iki bin yirmi bir yılında gönüllüler daha çok konuşacak. iki bin yirmi bir yılında faaliyetlerimizi biraz sonra detaylarını vereceğimiz sayılarla beraber daha çok gönüllülerimizle birlikte yapmaya çalışacağız. Gönüllü ve gençlik merkezlerimizle, Kızılay Kadın Teşkilatlarımızla iki bin yirmi yılında yeni açılımlar gönüllülük anlamında sağlamış olduk. Aktif gönüllümüz yüz yirmi beş bin sekiz yüz yirmi demiştim ve aktif gönüllümüzün iki bin yirmi yılı içerisindeki sosyal yardımlarda, afetlerde vermiş olduğu destek yaklaşık yüz üç bin kişi gönüllü gün şeklinde cereyan etti. Bu maddi anlamda karşılığı hiçbir zaman verilemez ama e, biraz önce sayısal anlamda vermiş olduğumuz bütçesel büyüklükler ya da götürdüğümüz insani yardımlarla beraber aslında bu yüz üç bin iyi ve güzel gönüllü insanın e, yapmış olduğu katkıları da aslında paha biçilmez bir değer ifade ediyor. Kadı-, Kadın teşkilatımız elli üç il ve elli ilçe teşkilatımızda faaliyetteler. Gençlik teşkilatımız yaygınlaşıyor. yüz elli iki üniversite kulübü, doksan dört ilçe ve yetmiş dört il teşkilatımızla beraber faaliyet yürüttü. iki bin yirmi birde üst kadranı hem kadın hem gençlik noktasında seksen bir yapma hedefimiz var. Yani seksen bir ilimizin tamamında bu teşkilatlarımızı kurma ve gönüllülerimize kendi gönlünce çalışabilecekleri alanlar açma noktasında bir hedefimiz bulunmakta.